Çok özel bir fon Fatih, gözünü seveyim.
Rahat ol. O iş bende.
Ha, sen mi bulacaksın?
Merak etme abi.
Efendim bu şiirimi, bu şiirimi kotalı internet kullanan, kota yüzünden downloadları yarım kalan çilekeş kotalı internet paketi kullanıcıları için yazdım.
Öf. Ayda.
Evet, evet, evet başlıyoruz. Garibanım, internetim kotalı. Günler oldu son tweet'i atalı. Instagram'dan gösterecektin çatalı. Bitti kotam, şaştı rotam neyleyim. Sevdiceğim görüntülü arama. Sen de parmak basma derin yarama. Geçen aydan devredenim var ama. Bitti kotam, şaştı rotam neyleyim. Megabitler, gigabitler, habipler. Bu derdime çare olsun tabipler. İnternete girmesin mi garipler? Bitti kotam, şaştı rotam neyleyim. Biraz önce triciyle uçarken, mutlu mesut dakikalar yaşarken, Arzu kırk dört webcam'ini açarken, bitti kotam, şaştı rotam neyleyim. Geçen ayda kotasını aşmıştı. Gece vakti uykularım kaçmıştı. Gömlekten de iki düğme açmıştı. Bitti kotam, şaştı rotam neyleyim. Zaten düşük internetin çekimi. Görecektim hırçın kız mı tikimi. Tam elime almıştım ki si, e, e, pazar ekimi. Bitti kotam, şaştı rotam neyleyim, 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 neyleyim. Nasıl buldun Pascal?
Abi çok dokunaklı ya. Nasıl yazdın buna ya?
Abi bu kotalı internet kullanıcıların çektiği acıyı hiç hissettin mi sen ya?
Kısa biraz.
O da yeter abi, o da yeter.
Kadir neyi elime aldım diyordu?
E, tamam tamam onu şiirde <laughs> arz ettik zaten. Detaya girmeyelim canım benim.
Aragaz.